Takvim yaprakları dünün hatırasını canlandırmaya, bugünü ve yarını planlamaya yarayan önemli aletler ve araçlar elimizde. Her gün ömrümüzden bir sayfayı çeviriyor, yeni bir sayfayı açıyoruz. Popüler kültür bize haram helal, doğru yanlış, ahlaki değil süzgecinden geçirmeden bize sürekli bir şeyleri empoze ediyor, sürekli bir şeylere teşvik ediyor bizleri. Rabbimiz Maide suresi 90. ayet-i kerimesinde Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysuru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan fectenibuhu leallekum tuflihun. Ey iman edenler diye Mevla hepimize sesleniyor. İçki, kumar, dikili taşlar, fal okları, şeytan işi birer pisliklerdir. O pisliklerden sakının ki kurtuluşa eresiniz buyuruyor ayeti kerimede. Yani içkinin her çeşidi, kumarın her çeşidi, şans oyunlarının ve türevlerinin her çeşidi ve batıl inançların tamamı, tevhid inancına aykırı olan her şey dinimizde yasaklanmıştır. Helal kazanmak, helal yaşamak ve helal düşünmek hepimizin kul olarak, mümin olarak, Müslüman olarak olmazsa olmazı. Bir gün bir vatandaş kırda dolaşırken topal bir tilkiye denk gelir. Kendince der ki Allah'ım şu topal tilki şu doğada, vahşi doğada acaba karnını nasıl doyuruyor diye kendi kendine söylenir. Bir de bakar ki ileride bir aslan bir ceylanı avlamış ve iştahla yiyor. Karnını doyurur aslan ve oradan uzaklaşır gider. Topal tilki yavaş yavaş o aslanın bıraktığı avlanmış ceylan yavrusunun yanına doğru gider ve o da karnını doyurur. O kişi der ki Allah'ım ne büyüksün. Bir aslanın vesilesiyle topal tilkiyi de doyuruyorsun. Madem bu dünya geçici, ben de sırf ibadetle meşgul olayım, dünyevi işlerden kendimi soyutlayayım. Sen bana rızkımı gönderirsin Allah'ım der ve evinde ibadete kapanır. Bir gün olur, iki gün olur, üç gün olur, ibadetine ve kulluğuna devam ederken ona yem yiyecek getiren kimse yoktur. Bu durum onu döşeklere düşürür, hasta olur derken konu komşu ziyaretine gelir. Bu olayı anlatır, topal tilki hikayesini ve bir Allah dostu der ki, ey komşum, sen neden kendine topal tilkiyi örnek alıyorsun? O aslanı örnek alsan da hem kendin için hem etrafındaki insanlar için faydalı olsan ya.
Modern dünya bize haram helal demeden, manevi süzgecimizden geçirmeden kazanmayı, çok kazanmayı, haram helal demeden kazanmayı sürekli empoze ediyor. Yaşamayı, yemeyi, içmeyi, eğlenmeyi haram helal demeden empoze ediyor. Halbuki vahyin süzgecinden geçirilmeyen, vahyin cevaz vermediği hiçbir şey bir Müslüman için, inanan bir insan için yapılmaması gereken bir eylemdir, söylemdir, düşüncedir. Seneler devrederken, yıl geçerken şans oyunları, kumar, eğlence, organizasyonlar sürekli empoze ediliyor bizlere. Biz kendimizi, etrafımızdaki insanları, çoluk çocuğumuzu bu sarmaldan kurtarmak için mücadele sarf ediyoruz. Bazen de çaresiz kalıyoruz, değil mi? Maalesef çaresiz kalıyoruz. Bir Müslüman için, bir mümin için vahyin müsaade etmediği hiçbir şey meşru değildir. Unutmamamız gereken şudur. Bir şey yasal olabilir, kanuni olabilir. Tıpkı içki gibi, kumar gibi, şans oyunu gibi. Eğer din bize bunu yasaklıyorsa bizim bu sarmaldan uzaklaşmamız, bu eylemlerden fersah fersah kaçmamız gerekiyor, değil mi? Çünkü biz her an yaşadığımızın hesabını, zamanın hesabını Rabbimizin huzurunda vereceğimize inanıyoruz. Allah Resulü ne buyuruyor? Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Bir kimse bir kavme benzemek isterse o da onlar gibi olur. Onlar gibi yaşar, onlar gibi düşünür, onlar gibi davranmaya başlar. Bizler Allah Resulü'nün yolunda Kur'an vahyinin nuruyla yolda yürümemiz gerekiyor. O zaman tüneli kendimiz için daima bir rahmet vesilesi olması gerekiyor. Allah geçirdiğimiz zamanı, yaşadığımız anı, hayatımızın gelecek anını hayırlı ve mübarek eylesin.